Olaydan sonra Burhaniye Devlet Hastanesi'ne giden Zeki Benli'ye kuduz aşısı uygulanırken yaralarına da pansuman yapıldı. Böylesine saldırgan Rottweiler cinsi köpeklerin insanların yoğun olarak yaşadığı yerlerde bulundurulmasına anlam veremediğini bildiren emekli albay Zeki Benli, site yönetiminin görevini yapmadığını söyledi. Konuyu adli makamlara da intikal ettirdiğini söyleyen emekli albay Benli, site yönetimi böylesine saldırgan köpekleri site içerisine sahipli de olsa nasıl sokar? Diyelim ki soktular, bu köpeğin ağzında niye ağızlık yok? Niye tasmasını çözerek dolaşmasına izin veriliyor? Bu olayda site yönetimi de sorumludur. Hakkımı mahkemede arayacağım. Bu işin peşini bırakmayacağım. Ya bana saldıran köpek bir çocuğa saldırsaydı ne olurdu? Bu işin sorumlusu kim olacak dedi.
Eşimle yürüyüşe çıktık evimizde normal olarak gece. Zaten oturduğum sitede tatil beldesi benim. Yürüyüşe devam ederken gecenin o saatinde işte köpekle karşılaştık. Köpekler önce bir koklaştılar. Biz yolumuza devam ettik köpeğimizle beraber. Sonra o siyah bir köpek koşarak bize geldi. Hırlamaya başladı. Öyle olunca ben kendi köpeğimi, Gotlu cinsi bir köpeğim var benim. Isırmasın köpeğim diye bacağımın arasına alıverdim. Ona da hoş dedim. Öyle olunca köpek de oradan bana saldırdı. Yere yıktı. Sonra kolumu kavradı. Ya bu hoşmadan sonra biraz bıraktı beni ki bırakmayı da işte karşı komşu, karşıda oturan daha doğrusu bir site sakini görmüş. Onun bağırması üzerine bırakmış. Allah'tan öyle kurtuldu.